Evet hocam.
Arkadaşlar <clears throat> final yaprak testlerinin cebirsel ifadesi testiyle devam edelim. Merve öğretmen cebirsel ifadeler konusunda anlatırken bakın öğrencisine ax artı b ile cx artı d'nin birbirine eşit olduğunu söylemiş. X yerine bilinmeyen yerine bütün reel sayılar yazılıyorsa buna özdeşlik, fakat x yerine sınırlı sayıda değer veriliyorsa buna denklem denildiğini söylemiş. Aslında özdeşlik deyince aklınıza hemen şu geliyordu değil mi? X kare eksi y kare, iki kare farkı özdeşliği x eksi y çarpı x artı y'dir. İşte bu bir özdeşliktir. X'e y'ye ne verirsen ver hep birbirine eşit çıkıyor. Mesela x kare eksi 1 ne demek? X eksi 1 çarpı x artı 1'dir. Bu bir özdeşliktir. X'e ne verirsen ver eşit olur. Ama x kare eksi 4 eşittir mesela 12. Burada özdeşlik değil, buna denklem diyeceksiniz. Niye denklem diyeceksiniz? X'e sınırlı sayıda değer verir.
Bir sayıya eşit hocam.
Evet, x burada sadece 4 ve eksi 4 sağlar.
4.
Yani sonsuz tane değer veremezsin buraya. Sadece bunun iki tane değeri var. Mesela 3x eksi 2 eşittir 10. Bunun sadece bir tane değeri var. O da 4'tür. 4 verdiği zaman sağlıyor.
4.
İşte bu denklemdir. Şu denklemdir. Ama bu cebirsel ifadedir. Şıklara baktığın zaman aslında birbirine eşit olanlar hangileridir onu sormuş. Veysel arkadaşınız C şıkkı diyor. Bakalım birbirine eşit mi? Cebirsel ifade olması için eşit olması lazım. Dağıtırsanız eşitliğin diğer tarafına eşit olması gerekiyor. 2x kare eksi 3x 8x eksi 12. 3x, 8x ile eksi 3x ne olur? 5x mi olur? Zaten 2x kare var. Artı 5x eksi 12 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Yani gerçekten eşit çıktı mı? Evet. O zaman bu birinci soru cebirsel ifadedir diyoruz. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuz. Çözdünüz değil mi? Evde baktınız buna. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Bu hangi sayının birincisinin karesi demişti ya? 64a kare neyin karesidir? 8a'nın mı?
Peki 81b neyin karesidir? 9b'nin mi? Şu parantez karesi alınmış olsa şu ifadenin 8a artı 9b'nin ne olur? 64a kare. İkisinin çarpımının iki katı 8 kere 9 72 çarpı 2 katından 144 AB artı ikincinin karesi 81 B kare. O zaman şuraya ne gelecekmiş? 144 mü? 144 AB ifadesi gelmiş olur arkadaşlar. 3'e bakalım. Karelerinin farkı 144 deyince hemen iki tane sayı yazalım. X kare eksi y kare eşittir 144. Karelerinin farkı. Kenar uzunlukları farkı, pardon, iki karenin alanları farkı deyince zaten karenin bir kenarı x ise karesi x kare olur. Diğerinin kenarı y ise alanı y kare olur. Bunların farkı x kare eksi y kare 144. Kenar uzunlukları farkı demek x eksi y demek 8'miş. Şimdi burada x eksi y çarpı x artı y kaçmış? 144 mü arkadaşlar? Şimdi x eksi y 8 ise x artı y kaçtır? 144 bölü 8'den cevabı bulursunuz. Kaç olur? 144 bölü 8.
16 hocam.
8 demek 2 çarpı 4 demek. 4 ile bunu sadeleştir 3. 2 ile bunu sadeleştir 6. 6 kere 3 18 mi?
Hocam benim sesim geliyor mu?
Evet.
Evet, 18.
Hocam internet kötü de.
Evet, sesin geliyor. Efendim?
Tamam hocam. İnternet kötü de.
Vallahi kamerası açık olanlar da bir kapatsın.
Git, düştüm hocam.
18 Denizli çıktı. Acaba benim internette evden bağlandım da benimkinden kaynaklanıyor olabilir. A ve B kesik kesik geliyor mu Eren sesimiz?
Hayır hocam şu an geliyor.
Tamam. A ve B pozitif tam sayı olmak üzere iki kare farkı özdeşliği verilmiş. Uygulayın diyor. Hemen 25 ile 22 çıkart. Ne olur?
13 hocam.
13. Topla kaç olur?
Çarp. 37.
12 ile 25'i topla 37. Bölü 13.
Bölü 13'ten 37 çık.
13 gitti. 37 kaldı. Evet. Devam edelim. Beşinci soru. Taralı olmayan alanı veren özdeşlik aşağıdakilerden hangisidir? Taralı olmayan tüm alandan taralı olanı çıkarırsanız bulursunuz. Nasıl yapacağız? Tüm alan 25x karedir.
Dur.
25x kareden 3y'nin karesi nedir? 9y kareyi çıkaracaksınız.
9 y kare hocam.
Keşke buraya da 5x yazsaydık şöyle. 5x kare eksi.
Hocam 2 kare farkı.
Evet, 2 kare farkıdır. O zaman 5x eksi 3y 5x artı <clears throat> 3y olarak bulunur. Burada ne yapacağız? Verilen taralı bölgede o bölgenin alanı.
Hocam Bursa çıkıyor.
Ne yapacağız burada Eren?
Hocam A, B, A ve D x kare artı y kare eksi 2 xy, o da x eksi y'nin karesi olarak geliyor.
Çok güzel. Evet. Burası x karedir. Burası y karedir. Burası xy'dir. Burası xy midir? X kare ile y kareyi topla. Diğer ikisini çıkar demiş. Yani x kare artı y kareden eksi 2xy yap demiş. O da zaten ne olmuş olur? B'nin parantez karesi olmuş olur. Özdeşlikleri artık öğrendik diyelim. Kenar uzunlukları 2A'ya B olan kareler dikdörtgen kullanan büyük kare oluşturulmuş. Evet. Şimdi burada 4A kare var. Aşağıda da 4A kare var. Burada da B kare var. Şunlar ne?
Ne yaptın?
Efendim Abdülhafif. <clears throat> Burası B'dir. Burası 2A'dır. O zaman burası 2AB. Burası nedir? 2A çarpı B'den burası da 2AB. Ne istiyor? Büyük karenin alanı veren cebirsel ifade. Aslında
Bursa çıkıyor hocam.
tek tek hepsini toplayacağınıza şunu da yapabilirdiniz. 2A artı B'dir değil mi bu kenar? Bu kenar da 2A artı B'dir. 2A artı B'nin karesi olmuş olur. 2A artı B'nin karesi bu mudur? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi.
Evet hocam.
Toplayın, göreceksiniz 4A kare var, 4AB var, sonra B kare var. Yani iki yoldan da çözebilirsiniz bu soruyu.
Hocam bazen sesiniz gidiyor, benden mi kaynaklandı anlamadım.
Bir diğer arkadaşlar da
Yo, bana da gitmedi.
Bende gitmiyor.
Bende de gitmedi.
diğer arkadaşlar da gitmiyorsa sizin internetinden kaynaklanıyor.
Hocam bende var o zaman. Bende var o zaman.
Ya ben bunları da tek tek çekmişim. Boşu boşuna gittim. Küçük boyutta çözdüm. Bak bunları büyük olarak çekmiştim aslında. 8'de kaldık değil mi?
Evet hocam.
<clears throat> Ne yapıyoruz arkadaşlar burada? <clears throat> Şimdi BCLK. Neresi BCLK?
Hocam 3x artı 4 çarpı x eksi 4.
Evet, burası kareymiş. O zaman burası da x eksi 4'tür. ABCD dikdörtgenin alanı veren.
Ceyhan çıkıyor hocam herhalde.
Şurasını istiyor değil mi? Şu alanı. Onu da nere arkadaşlarımız da görsünler. Mavi değil de kırmızıyla taradığım alanı istiyor değil mi? Şöyle kırmızıyla taradığım alan burası mı?
Evet hocam.
Peki 4x'ten şu kısmı çıkarırsanız, 4x'ten çıkarırsanız kimi çıkarıyorsunuz?
3x.
X eksi 4'ü.
3x artı 4.
3x artı 4 olmuş oldu. Şu kenar 3x artı 4'tür. Şurası zaten x eksi 4'tür. Bunu çarpın demiş. Çarptın mı Eren?
Ceyhan çıkıyor hocam. Eksi 4 artı 4'ten.
Aynen, ben de C buldum.
Diyorsun 4 ile eksi 4 çarpılacak. Eksi 16 gelecek. Bir tek C şıkkında eksi 16 var.
Evet hocam.
Tebrik ederim. Dağıtmama gerek yok mu diyorsunuz?
Yok hocam. Bence.
Bence şıklar hatalı yerleştirilmiş. Şıkları böyle yerleştirmemeleri gerekirdi. Bütün hepsinin sonunda eksi 16 olması gerekirdi. Öyle değil mi?
Evet hocam, genelde öyle oluyor.
O zaman biz bunu çarpanlara ayıralım mı? Mesela şıkları çarpanlara ayırabiliyor muyuz? Bazı arkadaşlarımız bu yöntemi anlamamışlar. Üçlü yöntemlerin çarpanlara ayrılması. Bakın çarpımı eksi 16'yı verecek. Toplamı da şu eksi 8x'i verecek şekilde ne yapabiliriz? Şöyle mesela çarptım. Eksi 12x oldu. Şöyle çarptım. 4x oldu.
Artı 4x.
Artı 4x oldu.
Oradan da eksi 8x.
Topladınız. Veysel ne yapıyorsun? Veysel Uğur. Sesini açamıyor musun canım? Evet. Eksi 8x bulduk mu? Ortayı verdi mi?
Evet hocam.
Yazarken dikkat. Bakın ok işaretiyle gösterdiğim değil, diğeriyle yazacağım. Onu da şöyle mavi renkle göstereyim. Bakın 3x ile eksi 4'ü çarptım ama yazarken eksi 4 ile yazmıyorum. 3x ile az önce çarptığımı değil, çarpmadığımı yazıyorum. Bak 3x artı 4. X eksi 4. Bunları çarpıyorum arkadaşlar. Alın size çarpanlara ayrılmış halini yazdım. Anlaşıldı mı?
Evet, 9'a geçtim. Boyalı bölgenin alanını bulacağız. Tüm alandan beyaz alanı çıkarın diyor.
Bursa geliyor hocam galiba. Evet.
Ama bekleyin, cevabı söylemeyin. Veysel ne yapıyorsun? Veysel buldu, bütün düğmeleri de tıklıyor yani. Bir kontrolü ele geçirmeye çalış.
Ya Veysel sesini aç.
Sesi açık değil mi?
Hocam açmıyor ki. Bence bilerek açmıyor hocam.
Belki bir mikrofonu bozuk olabilir.
Açabilir bence.
Dur ben hepinizin sesini açayım. Açabiliyorsunuz zaten. Evet. Ne yapıyoruz? Tüm alan nedir? Nasıl yaptın Eren?
Hocam ilk önce hepsinin yani ona dahil olan 2x artı 3 çarpı 3 3x buldum hocam. Ondan da x çarpı x artı 1'i çıkardım.
Kafadan mı yaptın bunu?
Evet hocam.
Evet. Bu ikisini çarptım. Tüm alanı buldum. Sonra çıkardım.
Hocam şey x kare artı x geliyor ya hocam. Burada 6x kare artı 9x geliyor. 9x'ten x çıkardım. Bir de 6x'ten x'i çıkarınca zaten çıkıyor hocam. Yani öyle yapılmaz zaten.
Anladım. Şimdi ben bir de dağıtayım. 3x ile 2x'i çarptım. 6x kare. 3x ile 3 çarptım. 9x. Çıkarıyoruz kimi? Şu alanı. Yani x kare artı x'i çıkarıyorum. Çıkarınca eksi x kare eksi x oldu. Buradan ne olur arkadaşlar? 6x kareden 1x kare çıktı. 5x kare. 9x'ten 1x çıktı. 8x yani 5 şıkkı olmuş oldu. Nazlı Bahar sesini açabiliyor musun? Elini kaldırdın da. Nazlı.
Yanlışlıkla oldu hocam.
Evet, tamam. Dedim acaba sorun mu var?
Hocam yanda yan sayfa yok mu?
Bu 9'dan sonra 10 geliyor.
9. Ha tamam hocam tamam.
Yarım mı çıkmış bu soru? Yukarıdaki verilen şekilde taralı alanı soruyor arkadaşlar.
Yok hocam ya.
2b artı a ile yani kareymiş zaten. 2b artı a karesi ne olur? Şu kare değil, dikdörtgenmiş. 2b artı a. Burada 2b artı 2a.
Evet hocam.
Bunları çarpın.
Hocam 4b kare artı 6ab artı 2a kare geliyor galiba.
Şunu çarpacağız. Taralı alanı bulmak için de şu alanı çıkaracağız. Bunu çarparsanız ne olur? B çarpı A artı B.
Denizli gelmiyor mu hocam? Denizli geliyor galiba.
Size dağıtmadan şunu yapabilir miyiz Veysel, Eren?
Hayır.
Hocam ben şeyden yaptım.
Hayır, A gel.
2a kare orada da a kare geliyor. Artı a kare olmalı. O yüzden Denizli dedim. Yine.
Peki
Eren A kare çıkaracak yer nerede ki?
İşte B'yi hayır hayır hocam.
Hayır hayır, Ceyhan oluyor.
Tam öyle olmuyor hocam.
Aynen Ceyhan oluyor.
Öyle olmuyor. Ben B'yi A sandım.
Arkadaşlar bir bekleyin. <clears throat> Tamam, bir bekleyin arkadaşlar, bir bekleyin.
A kare dedim.
Şunu diyorum.
Denizli değil hocam.
Şu alanı çıkaracağız değil mi? Çıkardım. B çarpı A artı B. Bir de şu büyük alandan çıkaracağız. Şu uzun kenar ve kısa kenarın çarpımını çıkaracağız.
Hocam gerek yok.
O halde
Hocam ben önüme kağıt
Gerek
şunu yapalım.
alacağım. Kafadan yanlış çıkıyor.
Bakın burada A artı B var mı? Burada A artı B var mı? İki parantezini aldığı zaman. Şurada da A artı B var mı?
Evet hocam.
Keşke artı B'leri kırmızı yazsaydım. Hemen göstereyim size. Dağıtmadan nasıl yapacağız? Ortak parantezi alalım. A artı B ile buradaki A artı B ortak değil mi? <clears throat> A artı B parantezine alalım.
Evet.
Ne olur? Bu 2 bununla da çarpılabilir. 4B artı 2A olarak yazılabilir. Yani bunun parantezine aldığın zaman kalan ifade bu.
Evet hocam.
Eksi B. Çünkü A artı B parantezine almışsın, sadece B kaldı burada. 4B'den 1B çıktı. 3B artı 2A.
Hocam oradan da evet.
A artı B var. Bir dakika bitireyim. Şimdi bu ikisini çarparsan sonuca ulaşacaksın. <clears throat> A ile 3AB'yi çarp 3AB. A ile 2A'yı çarp 2A kare. B ile 3B'yi çarp 3AB.
3B kare.
B ile 2A'yı çarp 2AB.
Artı 2 ya.
Peki 3AB, 3AB, 2AB kaç oldu? 8AB mi? Anladım.
Hocam B kare gelmesi lazımdı. Bir yerde. Hocam 3B kare. 3B kare hocam.
Bir dakika, bir dakika. Ha, burada 3B kareyi yazmamışız. Burası mıydı?
Evet hocam. Evet hocam orası.
Evet. O zaman 3AB, 2AB, 5AB.
Ceyhan hocam.
Ondan sonra 3B kare var. Kaç A kare vardı?
Bir de 2A.
2A kare mi?
Evet.
Evet. C şıkkında var mı? Var.
Var hocam.
Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? <clears throat> Tabi burada dağıtıp ilk kısımda da dağıtma yapıp sonra bunları dağıtıp birbirinden çıkarsaydınız aynı sonuca girerdiniz. Ben maksat A artı B'nin ortak olduğunu görün. Onu parantezine alın, onu da öğrenin diye yaptım. Şimdi 11. soruda taralı alanı bulacağız. Büyük alandan, büyük alan kare midir bu arada? Evet. O zaman karenin alanından. Burada iki kare farkı mı uygulayalım yoksa Söyleyelim. Şunu önce bir yazalım. Eksi x artı y'nin karesi. Şimdi bunun karesini zaten zorlanırsınız gibi geldi. Üçlü ifadenin karesini almayı bilmiyorsunuz ki. Biliyor musunuz?
Hocam yapamayacak ne var ki?
Bilmiyorsun.
Hepsini neyle teker teker dağıtıyoruz. Az önce yaptık.
Yan yana yazıp çarpacak mısın?
Önceki soru.
Hocam bu küp değil mi?
Kare kare.
Kare.
<laughs> Küp nereden çıkardın?
Küp olsa küpü ben de biliyorum.
Nasıl küp gördün ya orada?
<laughs> Şimdi değerli arkadaşlar iki kare farkını uygulayacağım. Yani a kare eksi b kare formülünü uygulayacağım. A eksi b çarpı a artı b. Son 10 dakikaya ne ara girdik ya? Evet. Arkadaşlar buradan önce ikisini topluyoruz iki kare farkında. Ne yapıyorduk? İkisini topluyoruz.
Hocam Adana çıkıyor.
İkisini topladık. Bir de birbirinden çıkaracağız. Çıkaralım. X artı y artı 2'den x artı y'yi çıkarsan 2 olur. Değil mi? X.
Evet hocam.
Bakın x ile x'i topla 2x. Y ile y'yi topla 2'ye. Bir de 2 var zaten. Dışarıda da çarpı 2'si var. Burada iki parantezine alınabiliyor. Hepsinde 2 var. 2 parantezine alınırsa x artı y artı 1. Dışarıda bir 2 daha var. 2 tane 2'nin çarpımından 4 geliyor. Bakın. Veysel'in işaretlediği gibi x artı y artı 1'i bulmuş oluyoruz. Anlamayan var mı? Tekrar etmemi isteyen?
Hocam
Efendim Selvanur.
bir daha anlatır mısınız?
Tabii. Hemen geri gelelim. Selvanur burada iki kare farkı var. Şu kenar, bu kenara A diyelim. Bu kenara B diyelim. Taralı alanı nasıl bulursun? A kare eksi B kare. Burada problem var mı? Problem var mı Selvanur?
Yok hocam, onu biliyorum.
Tamam. Şimdi A ve B'yi birbirinden çıkart. Bu A'ydı, bu B'ydi. Birbirinden çıkarır mısın? Ne kalır? X artı y artı 2'den x artı y'ye çıkarsan 2 mi kalır?
Evet.
Evet hocam.
Peki topla bunları. 2 tane x, 2 tane y var, bir de 2 var değil mi? 2 tane x, 2 tane y, bir de 2 var. 2 parantezine aldım. Dağıttığım zaman 2x, 2y artı 2. Şimdi bunların çarpımı 4 müdür?
Evet, tamam. Evet.
X artı y artı 1 olmuş oldu. Anladın mı şimdi?
Hı hı.
Tamam. Şimdi kenar uzunluğu 2y olan ABCD karesi, yani büyük kare. Veysel işaretleme Veysel.
Hocam ben
<laughs>
Nasıl?
İşaretleyen Eren de hocam.
Eren miydi? Birkaç tanesini Veysel işaretleyince zannettim yine <laughs> Veysel işaretliyor. Veysel hakkını helal et.
Hakkına girdim.
Hocam insan bir helal olsun der.
Sesini açamıyor anladığım kadarıyla. Ondan işaretleme yapıyor.
Evet hocam. Büyük ihtimalle öyle.
Şimdi değerli arkadaşlar şekilde bir kenarı 2'ye, bir kenarı 2'ye olan büyük şekil ne olur? 2y'nin karesi. En iyisi ben ekrana müdahaleyi kapatayım.
Hocam hayır hocam.
Ne yapayım kardeşim? Bak şimdi ekrana müdahale edenler oluyor. Hatta bir de tahtayı ufak tefek karalamalar var. Onu da silelim. Evet. Büyük şekil 2 kare değil miydi? 2'ye kare.
Evet. Eksi 36 hocam.
Bundan kaç tane çıkaracaklar?
4 tane. Onun bir tanesi de onun 9 36.
Bir tanesi 3 müydü?
Hocam bir kenarı 3.
Bir kenarı 3 ise şu kesilen. Bir tanesinin alanı 9 değil mi? 9, 9, 9. Yani 36 çıkaracaksın. Tamam. 2y'nin karesi eksi 6'nın karesi. 2 kare farkı değil mi? 2'ye eksi 6 çarpı 2'ye artı 6 olarak yani Eren arkadaşınızın işaretlediği A şıkkı çıkmış oluyor.
Evet hocam. Hocam ders bitti bu galiba.
Diğer ders de benimdir. Ha, siz ara mı vermek istiyorsunuz?
Vay.
Hayır hocam, ara vermiyorum.
Yok, yok hocam ya. Vermeyelim.
Tamam, devam edelim o zaman. Şimdi bazıları kahvaltıyı bekliyor. Onlar için 5 dakika çok önemli biliyor musunuz? Kahvaltı hazır ve o 5 dakikalık arada gidip kahvaltı yapıp koşup gelmek istiyor. 5 dakikanın bu kadar kıymetli olduğunu online derslerde öğrendik değil mi?
Hocam. Sorun değil. Evet hocam.
Şimdi 13. soru. Bir kenar uzunluğu x artı 4y metre olan kare şeklindeki araziye bir kenarı x eksi 4y metre olan kare şekli bir apartman yapılacaktır. Ne demek istemiş? Büyük karenin alanı neymiş? X artı 4y'nin karesi mi? Büyük alan. Şimdi bir kenarı x eksi 4y olan x eksi 4y olan apartmanı dikti. O zaman kalan alan budur. Geriye kalan araziye kısa kenarı x metre olan uzun kenarı, bak kısa kenarı x metre, uzun kenarı y olan dikdörtgen şeklinde her bir araba için otopark alanı yapılacak. Ha. Arkadaşlar bu bir araba için ayrılan yer. Bir araba yeri x çarpı y alanıdır. Araba için ayrılan.
Arabanın geçmesi için de 5xy'lik kısmı boş kalacaktır.
Hocam 11 çıkıyor galiba. 11 hocam.
Arabanın geçmesi için 5xy'lik alan boş kalacakmış. Değil mi? Önce burayı bulalım.
Hocam şöyle ilk önce x artı 4y'nin karesi, yani bundan x eksi 4y'nin karesini çıkarıp hocam oradan da 16xy geliyor hocam.
Bir de çıkaralım. Ne geliyor buradan?
Son 16xy geliyor hocam.
Hemen dağıt. Eren dağıtmadan iki kare farkı yardımıyla mı yaptın?
Hocam dağıttım ya.
Topla. 4y'ler gitti 2x.
Hayır hocam, önümde yaptım hocam, ben işlemi yaptım.
İşte ben diyorum ki karesini almadan yap. İki kare farkı yardımıyla topla. Topla 2x.
Evet.
Çıkart bu ikisini.
Eksi 8y.
Çıkart. X eksi 4y'den x eksi 4y'yi çıkardın 8y değil mi?
8 eksi o 8 oluyor.
16xy oldu. Şimdi 16xy'den şu geçiş alanı için boş bırakılan yer var.
Hocam 5xy'yi çıkaracağız. 11 kaldı.
5xy'lik alanı da çıkar. 11xy kaldı.
Hocam bir araba için zaten x, y, x çarpı y uzun kenarı y kısa kenarı x.
Evet. Zaten bir araba için xy alanı lazım. O zaman 11 tane xy için de 11 araçlık yer vardır. Güzel. Arkadaşlar bir 5 dakika mola verelim. Saat kaçtır? 37 mi geçiyor?
36. 37 oldu.
36 geçiyor. 40 kaç olsun? 41 geçe başlayalım. 5 dakika mola.
Hocam dersi kapatmayın.
Arkadaşlar kapatmak zorundayım yoksa kendi kapanacak.
Başka.
Son 2 dakikadayız.
Hayır hocam, ders anlatmayın dedi galiba.
Olur mu öyle şey?
Hayır hocam ben de çoğunlukla